Masa başında bitirmenin mutluluğu içindeyiz, huzuru içindeyiz. Genel İş'in 5 nolu şubesine yakışan bir şekilde SODEMSEN'in de katkılarıyla, arkadaşlarımızın katkılarıyla bugün bağıtlama noktasına geldik. İş barışını sağlamış bir şekilde işçi kardeşlerimizle omuz omuza bir mücadeleyi başlatmış olacağız. Mücadeleye giriyoruz çünkü. Bu 4 aylık süreçte çok önemli. Arkadaşlarımız da bunun duyarlılığında. Hepinize teşekkür ederim. Başta başkanım olmak üzere tüm yönetici arkadaşlarımıza, işçi temsilcisi arkadaşlarımıza, SODEMSEN <clears throat> Hüseyin Bey biraz fazla yoruldu bu ara ama ne yapalım?
Mesai çok sarktı.
Çalışma arkadaşlarıma hepsine teşekkür ederim. Hem sendikamıza hem de belediyemize hayırlı uğurlu olsun. Yani yavaş yavaş siyasete giriyorum ben.
Herkes adına belediye başkanıma bir kere en başta teşekkür ediyorum. Bu süreçte koyduğu katkılardan dolayı, verdiği mücadeleden dolayı, gerçekten de müdahaleden dolayı en önemli detay o aslında. Çünkü belediye başkanımız burada devreye girmemiş olsaydı belki birçok konuda yol alamayacaktık. Bu konuda hassasiyetinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Evet.
Enflasyona karşı koruma altına alındı.
Evet, o kadar.
Yani onlar önemli.